Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kristal açılımı yapacağız. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Oynamayacağım hiç. Ve arkadaşlar yapıyorum. Çok güzel kristallerim var arkadaşlar. Mega kristallerim falan var. Bunlar var arkadaşlar. Bakın bundan da bunu alacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlayalım hızlıca. Şöyle açacağım. İki yıldızlı kahraman kristali bunu. Hadi güzel bir Hulkbuster. Arkadaşlar bundan çok var. Bunu şey atacağım. Arkadaşlar bu arada neden hızlı açıyorum? Çünkü çok acelem var da bir yere yap. Evet, bu kristali de açalım. Diyelim. O bak iki yıldızlı kahraman kristali. Onu en son açayım. Yani. Aa, bunun altı görünmüyor. Ben altı görünmüyor. Şimdi bana bunlardan birini mi seç dedi. Bence karınca adam yok. Ben karınca adamı seçtireceğim. Tekrar geleceğim. Bu sefer bunu atacağım. 3. Ya çok güzel karakterler var. Gümüş sörfçü. Arkadaşlar. Gümüş sörfçü güzel oldu ya. Ya bir de 3 yıldızlı. Oo. Tamam, ben tekrar geleceğim. Şunu açacağım.
Arkadaşlar çok güzel şeyler var ama kesin bundan 2 yıldızlı çıkacak eminim. Hayalet sürücü 3 yıldızlı. Ya inandım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.